Kesin rezilliğini görsünler. Çek! Çözdüler mi o yanı, çözdüler mi?
Tamam.
Tamam.
Tamam. Tamam. Tamam abi, verelim hadi.
Evet.
Dur, dur, dur.
Tamam mı?
Hadi. Oyna.
Dur, dur, oynatma, dur, dur.
Hadi.
Hadi. Ya şu belinden bilseyiz.
Hadi lan. Oldu la bu, dur, çekme şunu. Çıkamam. Çıkamam, çıkamam. Dur.
Oğlum şey conta.
Yok ben sıyırmadı ya.
Yok, conta sıyrılmadı be.
Tamam,
Haydi.
Vallahi aferin be.
Şöyle basın bakalım şey alın.
Ulan. Ulan gel.
O taşları falan alın altından.
Dibe dur o, dibe dur o. Şuraya hemen.
Abi genç adamın hali bana bak, bana bırak diyor vallahi. Kureye ver kureye.
Kazma verin kazma.
Hadi beyler. Metin bu yana gel. Allah'ını seven tutuversin hadi. Hadi.
Abi ekler çıkar bak.
Yok çıkmaz, bas üzerinden.
Basıyorum ben, basıyorum.
Esasen üst yere göçüyor, üst yere derinleşiyor.
Ha, oynatılıyor. Ulan buraya ne kadar verdiler şimdi?
Şöyle diyorum, şuradan bir taksın bakalım.
Ha, üst yandan mı?
Üst taraftan, burada şişe.
Ben Satışlar Muhtarı İbrahim Yorulmaz. Şu ana kadar HES'e bir türlü yaptıramadığımız işi kendi imkanlarımızla daha önce 1 kilometre boru döşemiştik. 4 kilometre boruyu da kendi imkanlarımızla döşüyoruz. Köyümüzün halkıyla birlikte. Bize maliyeti 12 bin lira falan oldu. Bu parayı HES'ten talep ettik ama şu ana kadar da bir cevap alamadık.
Peki bu borular nasıl kırıldı?
Borular HES'in yol yapımı sırasında kırıldı. 35 sene önce devletin bize getirdiği şebeke suyu eski tarihi Katırcı yolu vardı. Katırcı yoluna devlet bize su getirdi. Bunu da HES kendi yoluna kattı ve bizim borularımızı tahrip etti.
2,5-3 yıla yakın sularımız kirli çıkıyor. Şebeke borularımız her yerinden kırık. Su alıp verdiği için sularımızı yapılan tahlillerde sürekli kirli çıkıyor. Kaç kez kaymakama gittik bu konuda. Kaymakam HES'ten görüştü. Ama bugüne kadar hiçbir çözüm yolunu bulamadı. Devlet de yardım etmedi.
Bir günlüğüne kadar bile alamadık.
Bir gün bile devletten bir kepçe kato alamadık. Boru hattını yardırmak için bugüne kadar. Çalışan katonun kirasını saat usulü çalışıyor.
Saatli.
Köylü ödüyor bedelini. Köylüden topluyoruz parasını. Şu ana kadar 12 bin lira civarında para ödedik.
Yusuf Ay yabancı çevirin ya.
Çevir.
Ulan Yusuf Ay çevireceğiz ya.
Hadi.
Çekiyoruz, çekiyoruz.
Çekin çek, çek, çek.
Bir daha, bir daha, arkaya.
La karıcığım oldu bana be.
Bir daha. Çoğur, çoğur, çoğur. Metin çoğur.